Oo, senin telefonu bırakmışsın.
Kanka çok sıkıldım ya.
Sinema günü yapalım mı bugün? Sinema günümüz. Yapma lan. Arkadaşlar bugün sinema günümüz.
Bugün benim sinemam günü.
Hüseyin bana ne diyor lan?
Bir şey diyor oğlum ya. Gidip bakayım ben.
Ya ya bugün benim sinemam günü. Çıkın. Çıkın. Çıkın bizi kovuyor.
Bizi ne kovuyor?
Kapı kapı dışarıyı kovuyor ya. İzlesin ya.
Bay bay.
Kışırtma.
Evet. Gizli gizli içeri gireceğiz.
Hayır lan. Bir maske nerede? Bu maske.
Evet. Şimdi ben tokum.
Takla tak. Allah olmuş lan. <laughs> Evim başım iyi bunu da YouTube'a atacağız.
Bir sürü kişi beğenecek.
Evet lan.
Ben bunu...
Hadi pandaya kışıma yapalım.
Evet, ben zombi olurum önce böyle. Böyle zombi olurum.
Oğlum bu ne ses ya? Hadi hadi hadi. Önce camı. Hadi koş koş. Cama.
No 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 no. Ay ne oluyor? Allah Allah. Tuvaletten bir ses çıktı. Hemen bakalım arkadaşlar. Allah Allah. Yok ya. Bir şey yok. Neyse. Herhalde hayaletler yapmıştı. Ne bileyim. Hadi.
Evet lan. Başka ne yapalım ya?
Ben korkutacağım onu. Olur mu?
Koku tut evet. Seni bekliyorum. Gir gir. Sonra kaşıma yapmış.
Orada hadi panda geliyormuş. Bekle. Allah Allah bunlar. Ya ben bu şeyini ben şunları öldüremedim ya. Bunlar ne yapıyor ya?
Din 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 din.
Neyse ben gideyim ya. Ben de televizyon gideyim. Ya.
Lan nereye gitti? Lan gitti tamam. Tık tık tık. Ya kötü oldu bu iş.
Mama bir yere saklandı.
Tamam. Bu sefer şey yapalım.
Panda burada uyuyor.
Dur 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 lan. Duruyor mu?
Evet burada uyuyor.
Bak de bak bak.
Ne?
Bak sen oraya. Tamam.
Burası mı?
Evet.
Hadi.
Oraya saklan.
Panda geliyor. Beni seç. Beni seç. Ben Ramazan'ı öldüreceğim.
Hayvan mı nedir bu? Hayvan mı?
Hadi şimdi biz eve geliyormuş. Maskeyi çıkart.
Hı?
Ma bize eve geliyormuşuz. Hadi hadi.
Ay, ay dur dur sen maskeyi çıkartıyorsun.
Maske çıkart hadi hadi bu kadar yeter.
Maske çıkartıyor.
Hadi hadi eve giriyormuşuz. Panda sen niye burada uyuyorsun?
Çok korktum ya.
Ne sesler çıktı? Biz duymadık ki.
Evet biz, biz evet.
Sen duydun mu?
Yok ben duymadım, ben uyuyordum.
Evet ya biz uyuyorduk panda. Ne ne sesler çıktı?
Ay biz oyun oynuyorduk oyun. Oyun oynuyorduk.
Evet ne sesler?
Ya bir tık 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 ses çıkıyor, bir böyle ses çıkıyor. Allah Allah anlamadım ben.
Biz sana şaka yaptık.
Anladım.
Ah.